Biliyorsunuz dün bütçe görüşmeleri gerçekleşti. 2022 bütçe görüşmeleri başladı ve 12 gün sürecek bütçe görüşmeleri.
Evet.
Grup başkan vekilleri, grup başkanları konuşmalar yaptı. Sayın Kılıçdaroğlu'nun konuşması tabii yine gündeme damga vurdu.
Evet.
Aslında Sayın Kılıçdaroğlu uzun zamandır gündemde yerini alıyor. Bir şekilde gündemde kalmaya çalışıyor.
Evet.
Aslında bir siyasi dilinde bir değişiklik var. Ben böyle görüyorum ve çok ciddi bir değişiklik. Yani bizim bir süre önce gördüğümüz Kemal Kılıçdaroğlu'yla şu anda karşımızdaki Kemal Kılıçdaroğlu aynı değil.
Evet.
Çok farklı. Siyasi dil keskinleşti. Burada bir konuşma yaptı. Konuşmanın dozajı gerçekten çok yüksekti. Ve o konuşmanın sonlarına doğru hiç beklenmedik tepki çeken bir el hareketi gerçekleştirdi.
Evet. Maalesef.
Maalesef.
Onu beraber izleyelim mi? Ortaya verir misiniz arkadaşlar?
Bir görelim, bir verelim lütfen.
Evet, buyurun.
Dolarla ihaleyi anladık. Dolarla gelir garantisini de anladık. Bir şey daha yaptılar. Belki onu hiç bilmiyorsunuzdur. Çünkü araştırmıyorsunuz. Göreviniz el kaldırmak ve indirmek. Bakın aynı zamanda ne yaptılar biliyor musunuz? Dolarla borçlandılarsa Amerika'daki enflasyonu, Avro'yla borçlandılarsa Avrupa Birliği'ndeki enflasyonu da sırtımıza yıkıyorlar. Sırtımıza yıkıyorlar. Sırtımıza yıkıyorlar.
Şimdi
Şimdi hareket bu. Gördünüz, konuşmanın dozajı artıyor.
o hareketi arkadaşlar bir ekranda durdurabilir misiniz rica etsem? Tam o hareketin olduğu esnada lütfen bir durdurun. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Normal şartlarda Duygu Hanım şu hareketi, çok affedersiniz biz yayında yapsak RTÜK bizim yayınımızı kapatır. Kapatır. Yayın kapanır.
Kötü örnek teşkil ediyor. Çünkü aileler izliyor, çocuklar izliyor.
Şimdi diyorlar ki bu hareket, şimdi biraz sonra geleceğiz, onun da görüntüsü var.
Doğru değil zaten.
Neymiş efendim? Sırtına yükleme anlamına geliyormuş. Şimdi her hareketin bir anlamı vardır. Yani örnek veriyorum, kıymetli izleyicilerimiz de anlayacaktır beni. Bir insana el sallarsınız. Bu güle güle anlamına gelebilir.
Hı hı.
Merhaba anlamına gelebilir. İşte el sallarsınız, merhaba diye selam verirsiniz. Güle güle dersiniz, hoşça kal dersiniz, el sallarsınız. Bir yerde bir insana alkışlarsınız. Bu sizin o kişiye karşı tebrik etme biçiminizi gösterir. Veya çok şiddetli alkışlayarak protesto da edebilirsiniz. Şimdi bu her el hareketinin bir şekli vardır. Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bu el hareketinin şeklini bütün hanımlardan ve kadınlardan özür dileyerek söylüyorum. Nedir anlamı? Ahlak dışıdır. Şu hareketin ahlakla ilgili olabildiğini söyleyebilmemiz mümkün değil. Ya karşınızda sizin bayan milletvekilleri var.
Ya burası meclis çatısı.
Çocuklar izliyor. Biz şu görüntüyü vermeye kalksak, biz yapsak RTÜK bizi kapatır. Ceza yeriz. Program kapatma gelir.
Ama Sayın Kılıçdaroğlu devletin televizyonunun verdiği, devletin kürsüsündeki bir yerde bu el hareketini yaptı. Bu hareketin anlamını herkes çok iyi biliyor ne demek olduğunu. Şimdi evlerinde bizi izleyen izleyiciler birbirine anlatıyor. Bu el hareketi şu demek diyor. Bunu bilmeyen yok ki ne demek olduğunu. Aslında bu bir anlamda da küfür. Bir küfrün ele hareketine dönüşmüş hali.
Yani bu bir cumhurbaşkanı adayı olmak isteyen bir liderin <clears throat> yapacağı bir hareket mi?
Ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun, bakın, ben Sayın Kılıçdaroğlu'yla <clears throat> yüz yüze görüştüm.
Mecliste yapılacak bir hareket mi? Hı hı.
Bundan geçmiş zamanda. Kendisi çok kibar, çok nezaketli bir kişi olarak görmüştüm. Ama şu hareketi yaptıktan sonra benim o konudaki fikrim tamamen değişti. Evet, muhalefet lideri olabilir. Farklı görüşlerde olabiliriz. Bunlar olabilir. Ama bu bir medeni iki insanın konuşmayacağı anlamına gelmez. Şimdi şu hareket nedir? Ya olur mu Allah aşkına? Türkiye'deki bütün kadınlardan öncelikli olarak onlardan özür dilemesi gerekiyor erkeklerden önce, Türkiye'den önce. Ya Allah aşkına bu olacak hareket mi? Arkadaşlar da hemen yayından aldılar. <clears throat> Herhalde bundan dolayı arkadaşlar RTÜK Başkanı ceza kesmez. Hep bize cezalar gönderiyorlar ama herhalde bundan dolayı ceza gelmez diye düşünüyorum yani. Evet ama bu hareketi muhalefet lideri yaptı.
Hı hı.
Keşke olmasaydı. Bakın ne cevap verdiler. İsterseniz bir de ona bakalım. Özgür Özel ne diyor?
Bir ona bakalım. Evet.
Savunma şekillerine bakın.
Şimdi bu hareket olduktan sonra gerçekten mecliste ciddi bir kaos yaşandı. Meclis Başkanı Sayın Mustafa Şentop uyarıldı milletvekilleri tarafından. Hatta Sayın Mahir Ünal kınama cezası verilmesi gerektiğini de söyledi.
Çok haklı. Çok doğru da söyledi.
Ve o andan itibaren AK Parti sıralarından çok büyük sesler yükseldi.
Evet.
Aslında konuşmayı bölmeye çalıştılar. Mustafa Şentop da grup başkan vekilleriyle birlikte görüntüleri izleyelim, ben buradan göremiyorum dedi.
Evet. Dedi.
Ondan sonra görüntüleri izlediler. O görüntüleri izledikten sonra bakalım Özgür Özel nasıl bir açıklama yaptı?
Evet.
Alınan dünya kadar dolar borç alındı ve sırtımıza yüklendi şeklinde eliyle elinin sırtına
Bir dakika durdurur musunuz? Bakın Engin Bey'in bakışına bakın. Bak oradan diyor ki yani mahvolduk, rezil olduk. Nasıl savunacağım bunu der gibi izliyor. Bir bakın Allah aşkına. Ben konuşmaya tabii ki bakın ama Engin Bey'in bakışına da herkes dikkat etsin rica ediyorum. Devam edelim.
vurmak suretiyle anlamı kuvvetlendirici bir
Arkadaşlar, arkadaşlar,
bunu alkışlayın.
lütfen.
Bunu
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen, söz verdim.
Açalım. Buyurun.
Bunu sesle birlikte, görüntüyü birlikte değerlendirdiğimizde gördük. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi olarak şunu ifade etmek isteriz. Genel Başkan'ın orada sırtımıza bu yükü yüklediğinizde göstermiş olduğu cümle vücut dilinin hiçbir gruba ve meclise yönelik bir davranış olmadığı, doğrudan hepimizin kürsü konuşmalarında kullandığı vücut dilinden bağımsız olmadığını ifade ederiz.
Görüyor musunuz?
Hepimizin kullandığı vücut dilinden bağımsız bir dil değil, bu beden dilidir.
Evet.
Anlamı ifadeyi güçlendirmek için kullanılmıştır diyor.
Sırtımıza yüklediğiniz şeklindeki, tamam o zaman bundan sonra toplum Sayın Kılıçdaroğlu'nu gördüğünde bu hareketi yapıp sırtımıza yüklediği yüklerle ilgili bu hareketi kendisine yapmak konusunda serbesttir.
Böyle bir beden dili var mı?
Öyle mi diyeceğiz? Yani şimdi artık bu saatten sonra Sayın Kılıçdaroğlu esnaf gezerken bir vatandaş gelip bu hareketi yaparsa sırtımıza yük yüklediğiniz Sayın Kılıçdaroğlu diye yani bunu böyle algılaması gerekecek. Böyle saçma bir şey olur mu? Bari deyin ki ben gaza geldim. Bir heyecana kapıldım. Meclis kürsüsünde bana yakışmayan bir hareket yaptım. Herkesten özür diliyorum. Kimse size bir şey diyemezdi biliyor musun? Hemen ses kesilirdi. Herkes derdi ki hatasını anladı. Yapmaması gerekiyordu deyip tepki gösterirdi. Ama böyle olmazdı. Yani bir de dalga geçer gibi Duygu Hanım. Sırtına yük yüklenme hareketi buymuş. İyi. Bundan sonra küfürlü el hareketlerini kafanıza göre bir de bu şekilde şey yapın. Adı nedir yani çözümünü yapın. Olmaz böyle bir şey yani. Evet.
Gerçekten meclis çatısında böyle bir şey yaşanması son derece üzücü. Keşke yaşanmasaydı. Bizler de bunu konuşmuyor olsaydık ve oradaki konuşmaları verseydik.
Evet.
Gerçekten üzücü oldu. Şimdi devam edelim.